Selam millet. Ne habersiniz? Bakın bugün kimi çiziyoruz? Ayano Aishi. Yani boyuyoruz diyelim. Boyamayı özledim çünkü. Ya o yüzden boyama videolarına geri dönmek istedim. Ayano Aishi'yi size kısaca anlatacağım. O zaman videoya başlayalım. <laughs> Neyse. Yani biliyorsunuz ki Ayano Aishi Yandere Simulator adlı bir oyunun ana karakteri. Ailesi de var. Mesela annesi Ryoba Aishi, yani Ryoba bin dokuz yüz seksenler, seksenler doğumlu ve şey Ryoba Ayano'nun annesi. Ryoba'nın kocası Jokichi, yani senpai'ı, sonuçta senpai da diye diyorlar Japonlar erkeklere, sevdikleri erkeklere. Ve e, bir saniye dur, ve neydi? Ha, e, evet evet evet. E, Ayano'nun annesi Ryoba, babası Jokichi. Ha, bir de kuzeni de var. Kuzeni de var. Adı Prima. Gerçi niye sürekli Ayano'nun kuzeni, kuzen falan yazıyorlar anlamadım. Yani Prima adı Prima. Ben nasıl keşfettim diye sorarsanız. Ee, size bir gerçeği söyleyeceğim. Aslında ben uydurdum. Yani uydurmuş olabilirim. <laughs> Anladınız mı? Ama aramızda sır olsun he. Tamam mı? Kimseye söylemeyin. Tamam. Yani Ayano'nun bir senpai'ı da var. Yani Taro Yamada. Kendisini de şöyle çizdim, böyle göstereyim. Çok yakışıklı değil mi? Gerçi Ayano'ya göre yakışıklı. Ve onu ondan çal, yani Taro'yu Ayano'dan çalmak isteyenler olmuş. Rakipler. Rakiplerinin hepsini tanıyorum. Yani on tane rakibi var. Ama bir tanesi onuncu rakibi, e, yani dokuzuncu sayılır. E, bir dakika şu. Öncelikle ilk rakipten bahsedelim. Osana Najime. Najime. Bir dakika şurada bir yere çizmiştim. Göstereyim mi? Ee, nerede bu? Nerede? Bekle bak. Bakın. Al, dur. E. Ay, pardon elmam düştü. Al, gidip alayım. Tamam. Evet, dediğim gibi bu Osana Najime. Biraz sinirli bir kız ve Taro'nun Taro'nun çocukluk arkadaşı. Gerçi bu bu resmi biraz çirkin çıkmış ama neyse. Ve çocukluk arkadaşını kaybetti Taro çünkü Ayano onu ya su, saçıyla ağırlık sapıp onu suda boğdu. İkinci ölüm şekli de e, pervaneden pervaneyle saçını çekti ve pervaneye saçını saplayarak yüzünü, yani kafasını kesti. İşte ölüm şekillerini bu, bu ölüm şekillerini bu kadar biliyorum.
Bu da Amai Odayaka. Onu da yaktı sanırım. Nasıl öldürdüğünü bilmiyorum ama neyse. Bu da Kizana Sunobu. Kizana Sunobu. Ee, burada şey şöyle unuttum. Amai Cooking Club Cooking Club adlı kulübün lideri. Elinde pastalar falan var. Çok leziz değil mi? Kolay gelsin canım benim. Bu da Kizana Sunobu. Onu ve Ayano onu aşağı atarak öldürdü. Yani aşağı attı. Ve şey yani ittirdi. İttirdi, anladınız mı? Baksanıza, o da çok güzel. Hatta çocukken tiyatro yapmayı da çok seviyormuş. Ve ve Amai Odayaka da dahil. Dahil. Bu da Oka. Ee, onun son yani neyse kulüp lider, rakip falan onları sonra açıklarım. Çünkü videonun uzun olmasını istemiyorum. Neyse. A, e, şeyimize geri dönelim. Ayano Aishi'ye. Bize. Ayano Ayano'nun rakipleri oldu. Senpai'ne bulaşmak isteyen. İlk rakibi Osana, çünkü çünkü Osana şeyin çocukluk arkadaşı Taro'nun Taro'nun ve ve şey Osana işte onu e, haya havalandırmayı kullanarak öldürdü ya da boğarak. Bence havalandırma daha iyi. Evet. Boğmak çok sıradan şey. Değil mi yani? <laughs> İkinci rakibi Amai. Onu nasıl öldürdü bilmiyorum ama araştırırım YouTube'dan. Ya pardon, yani Google'dan falan araştırırım. İki, üçüncü rakibi Kizana. Kizana ve şey onu aşağı atarak öldürdüğünü biliyorum. Yani bu mavi çok hiç de koyu değil. Daha koyu bir maviniz var mı? Aha. Bakın mesela bu gibi ama biraz fazla koyu. Sorun, sorun olur mu? Yani sorun olur mu? Ha, olmazmış. İyi, tamam tamam güzel. Üçüncü rakip, ya pardon üç dedim. Dört. Dördüncü rakip e, Okaruto. Bu şey büyücülük e, kulübünün kulübünün lideri. Biraz çirkin saçı var. Saçları falan çirkin. E, bir şey yok, bir şey yok. Anneme baktım. Annem bana bakıyordu da. Anne! Aman boş verin. Cevap vermedi. Neyse. E, geri dönelim rakipleri anlatmaya. E, ve o K işte e, büyücülük kulübünün lideri. Onu da sanırım bir şekilde öldürdü ama nasıl öldürdü bilmiyorum aman. Neyse. Neyse. Diyordum. Neyse. Nerede kalmıştım? E, evet evet. Şey. Ü, dur kaçtı. Ha, tam. Şey beşinci rakibi Osu, Asurito. Bu arada Oka'yla Asu'nun soyadları biraz benziyor değil mi? İsimleri falan. Değil mi? Benziyor. Evet ama kardeş değiller. Onlar sadece arkadaş olarak. Evet, sadece arkadaşlar o kadar.
Ve şey Okada, ya pardon Oka dedim. Asu da e, spor kulübünün lideri. Lideri o da bir şekilde öldü sanırım, boğularak öldü ama hatırlamıyorum. Hemen. Yani hatırlamıyorum nasıl öldüğünü ama neyse. Yani bazılarının ölüm, nasıl öldüğünü bilmiyorum. Ve, ve şey şey beş ha altıncı rakibi Mujakina. En sevdiğim rakip. Çünkü pembe bir doktor. Ve sonra onunla nasıl tanıştı? Hastalanınca tanıştılar. Ve Ayano onu sanırım zehirleyerek mi öldürdü onu bilmiyorum. Üçün, pardon yedinci rakibi bir öğretmen. Evet, bir öğretmen. On Mida Rana. Şey, Taro'nun sınıfındaki bir öğretmen ve onun en sevdiği öğrencisi Taro. Taro. Ve sanırım onu Mida ve sanırım Ayano Mida ve Muja'yı okuldan attırdı. Attırdı çünkü şeyi. Yani bilmiyorum niye attırdığını. Ve, ve bir şey daha var. Yani yedi, dur yedi, ha, sekizinci rakibi Osoro Shidesu. O e, serserilerin serseri çocukların tarafından lider. Umeji ölünce, yani Osoro ölünce Umeji onun tarafına geçti. Tarafına geçti. Yani yerine geçti ve yani lideri Umeji artık. Ve dokuzuncu rakip Hanako Yamada. Aslında rakip değiller. Arkadaşlar. Sadece sadece Ayano Hanako'yu okuldan attırdı. Evet. Sadece yani ise okuldan attırdı. Ondan sonra yok. Yaşayan tek rakibi yani. Ay şaka ediyorum. Ne okuldan attırması ne öldürmesi. Ya, tabii ki de arkadaşlar. Arkadaş oldular sadece. Befriending. Anladınız mı? Arkadaş olmak. Yani çünkü Hanako çok tatlı bir kız ve arkadaş olunacak bir şekilde. Wow, sonunda şu kıyafet yapmak da ne zormuş. Neyse, kurdele en kolayı, o yüzden kurdele yapıyorum. Burada kaç dakika çekiyoruz? Aa, sekiz, fena değil. Vallahi bakın kısa süreceğini sanmıştım. Sürmedi. İyi oldu, iyi. Ama kısa sürmesini istiyorum. Çünkü video uzun olunca hiç hoşuma gitmiyor. Neyse ben ha, şey Ayano'nun gözlerinin rengini hatırlamıyorum ki. Ee, sizce hangi renk? Siyah diye hatırlıyorum ama yani tamam, siyah yapalım. Siyah yapalım, ne olacak ki?
Ama saç da şey, yani bu saç dedim pardon, boya boya. Yani boya da pek iyi boyamıyor. Kurumuş, bitmiş, ölmüş. <laughs> Boya kurumuş, ölmüş, bitmiş. Anladınız mı? <laughs> Boya kurumuş, ölmüş, bitmiş. Bitti. Yani aa, dur ölmüş demeyelim ikincisi. Bence şey diyelim. E, boya kurumuş, bitmiş, ölmüş. Aynen böyle, bu da çok doğru. Boya kur, kurumuş, bitmiş, ölmüş. <laughs> Ama bu saçı da yapmak çok uzun sürdü. Süreç e, hemen geliyor. Tamam yaptım. Şöyle bir dakika, çorabı gözükmedi. E, işte çorabını da yapayım dedim bir tık, hani video uzun olur ya, ondan yaptım. Hmm, işte tamam. Sağ sol kısmı hallettim. Yani rakiplerden bahsetmeye devam ettik. Nerede kalmıştık? Evet. Hanako Hanako ile sadece arkadaş oldu. Çünkü şey, arkadaşlık daha mantıklı değil mi? Değil mi? İşte, işte sonra da e, onuncu yani sonuncu rakibi Megami Saiko. Saiko. O e, öğrenci konseyinin başkanı ve evet, Senpai ile tanıştı. Ama genelde Megami'nin aşkı şey Kaga. E, şeyin şey kulübün lideri. E, hangi kulüptü ya? Yani bilim kulübü bayağı kötülükle dolu bir adama benziyor. Ve Megami ondan nefret ediyor çünkü şey e, yani ona aşık pek sayılmaz. <laughs> Ama ne, ne kadar uzağa gitsin Kaga onu takip etmeye devam ediyor. Ne yapalım yani, hayat böyle. Tamam. Ayano'cuk neredeyse hazır olacak. Ben şey gözünü siyah yapayım. Şimdi siyah diye hatırlıyorum. Yanlış mıyım?